Mümin, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen kardeşlerim, Allahu Teala'ya iman ediyoruz. Peygamberi sallallahu aleyhi ve selleme iman ediyoruz. Eğer bu imanımızda samimi isek, inşallah öyleyiz. Ramazan'da duanın, Ramazan'da ibadetin, Ramazan'da gözyaşının daha değerli olduğuna inanıyorsak eğer, bu inançta da samimi isek eğer, o zaman bu samimiyetimizi yüzde yüz sağlıklı sonuç verecek bir teste tabi tutabiliriz. Eğer ibadetlerimizin, tövbemizin, duamızın, gözyaşımızın diğer hiçbir zamanda olmayacak kadar değerli, etkili olduğuna inanıyorsak, o zaman umudumuzun da hiçbir zamanda olmadığı kadar canlı, hareketli ve bizi rahatlatıcı olması gerekir. Hem bu ayda, Ramazan ayında Allah tövbeleri daha çok kabul ediyor, hatta tam kabul ediyor, ibadetleri daha çok kabul ediyor, bire bin veriyor, dua çok değerli diyeceğiz. Hem Ramazan'dan önceki umutsuzluklarımız devam edecek. Ben Ramazan'a beş gün kala veya on gün kala veya bir ay kala hayattan, hastalık şifasından, fakirlikten kurtulmaktan, işle ilgili stresten, aileyle ilgili huzursuzluktan, çocuklarla ilgili endişelerden Ramazan'a bir ay kala kendimi test ettiğimde mesela yüz üzerinden kırk beşlerde görüyordu isem kendimi, eğer Ramazan'ın onu geldiğinde bunu seksenlere doksanlara çıkarmadıysam, ey mümin kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de ne buyurduysa yüzde yüz o doğrudur, haktır diye iman edenler. O zaman bu ayda Allah'ın tövbeleri, ibadetleri, duaları, gözyaşlarını daha çok kabul ettiğine imanımıza kendimiz inandık mı acaba? Hem bu ayda bir lira veren bin lira vermiş gibi olur diye inanacağız. Hem bu ayda tövbe edeni Allah kapısında daha çok kabul ediyor diye inanacağız. Birisi dese ki, yok canım Ramazan'la Şubat'ın ne farkı var? Tövbe ikisinde de aynı dese birisi.
Böyle bir cahilce söz söylese, onu eh olabilir seninki de görüştür diyebilir miyiz? Estağfurullah deriz. Sen ne diyorsun ya? Cehennemden kurtulma ayıdır bu ay. Hafif dilini oynasa tövbe ettim diye Allah kabul edecek. E peygamberi böyle söylüyor. Orucu anlatan ayetten önce Allahu Teala Bakara suresinde وَاِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَاِنِّي قَرِيبٌ اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ اِذَا دَعَانِي فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Sadakallahul azim buyuruyor. Ramazan'dan, orucundan bahsederken, Ramazan'ın gündüzü ve gecesinden bahsederken araya bir ayet koymuş Allah. Ey Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, وَاِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَاِنِّي قَرِيبٌ. Kullarım sana beni sorarlarsa, Rabbimiz Allah bize nasıl bakıyor derlerse, فَاِنِّي قَرِيبٌ, ben onlara yakınım. Ben onlara yakınım. Ucibu da'vete da'i. Bana el açıp dua edenin duasını duyarım. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Yollarını bulmak istiyorlarsa onlar da bana gelsinler. Ey la ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyip Kur'an'ı göğsüne yapıştıran ümmetin insanları, eğer Ramazan'da bu Allah'a oruç tutmadı isek, bu Allah için evlerimizde teravih kılmadı isek, elimizi açtığımız Allah bu Allah değil idiyse, biz yanlış yoldayız.